Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun herkesin. Tabii ki de 19 Mayıs arkadaşlar. Arkadaşlar, 19 Mayıs adlı bir şiir buldum arkadaşlar. 19 Mayıs'ı yazıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 19 Mayıs'ı yazdım ve birinci kıtayı yazmaya başlıyorum arkadaşlar. Yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, birinci kıtayı yazdım. Şimdi ikinci kıtayı yazalım arkadaşlar ve geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci kıtayı da yazdım ve üçüncü kıtaya geçelim arkadaşlar. Size şöyle göstereyim. Şurada üçüncü kıta arkadaşlar ve alt yanında da bunu yazacağım arkadaşlar. Yani yazarını hemen yazıp geliyor. Evet arkadaşlar, yazdım ve geldim. Size şimdi tümünü göstereceğim arkadaşlar. 19 Mayıs yazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir şiirim oldu arkadaşlar. Siz de bunu unutmayın ki 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Herkesin. Arkadaşlar, bir de yarın işte bunu ezberleyeceğim arkadaşlar. Daha yarın video göndereceğiz arkadaşlar. Benim sınıfım var arkadaşlar. WhatsApp'ta. WhatsApp grubundan video çekip gönderiyoruz arkadaşlar. O yüzden bunu daha ezberleyeceğim arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar, ders çalışmayı da unutmayın. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın.